Geçen gün Instagram'da bir post paylaşmıştık. O postun altına bize dair merak ettiklerinizle alakalı sorular sorabilirsiniz diye.
Aynen.
Bu soru birazcık bizi takip etmeyen bir takipçimizden gelmiş büyük ihtimalle.
Ha, hangi soru hatırladım.
Bebeğinizin cinsiyeti ne? Mesela çok merak ediyorum. Güzel insanların melekleri mi yoksa aslanları mı olacak diye bir soru. <laughs> Rabia Hanım, sizi ve eşinizi bilgilerinden ve samimi oluşunuzdan dolayı severek takip ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bu, evet, yaşlarınız kaç, nasıl tanıştınız, bebişin ismi ne olacak ve daha çok video gelsin Rabiş abladan. Tekrar bir nasıl tanıştınız, nasıl evlendiniz anlatır mısınız diye bir soru var. Evet, bir sonraki sorumuza geçelim. Birbirinize çok benziyorsunuz. Akrabalık var mı aranızda? Kaç yıllık evlisiniz? Meslekleriniz neler? Biz de Şırnak, Şırnak'taydık. Tayin istedik. Bebiş bekliyoruz on altıncı hafta.
Öncelikle bebişiniz hayırlı olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli kucağınıza almayı nasip etsin.
Ne zaman bebek alışverişi yapacaksınız? Son sorumuz da şu. Neden sürekli aynı kıyafetleri giyiyorsunuz?
Ay evet, herkesten yani bütün videoların altında mutlaka bu soru var.